Neymar yoksa Ronaldinho, futbol tarihi bu iki Brezilyalıyı kıyaslamakla bitiremiyor. iki bin onlar öncesi Ronaldinho'nun, iki bin onlar sonrası Neymar'ın daha iyi bir sihirbaz olduğunu savunuyorlar. Gelin bir de biz istatistiklere bakak. İlk olarak Barcelona geneline bir göz atalım. Neymar yüz seksen altı maçta yüz beş gol, yetmiş altı gol pası üretmiştir. Yani tam olarak yüz seksen bir gol katkısı yapmıştır. Ronaldinho ise iki yüz yedi oyuna doksan dört gol, altmış dokuz gol pası üretmiştir. Yani yüz altmış üç gol katkısı tapmıştır. Neymar'dan yirmi bir oyun fazla oynamış ve burada beş yıllık kariyeri ardından beş kubok kazanarak Ballon d'Or almış. Neymar ise dört yıllık Barca kariyerinde dokuz kupa almış. Hemen hemen anlaşılıyor ki Barca için en değerli Neymar. Neden Barca Ronaldinho'dan sonra Şampiyonlar Ligası'nın kazandı ama Neymar'dan sonra bu başarı elde edilmemiştir? Şimdi ise Paris eski istatistiklerine bir göz atalım. Neymar altı senelik P S G kariyerinde yüz yetmiş üç oyunda yüz on sekiz gol, yetmiş yedi asist üretmiştir. Yani yüz doksan beş gol katkısı yapmıştır ve on dört kupa kazanmıştır. Ronaldinho ise iki yıllık P S G kariyerinde kariyerinin başlarındayken burada oynamış ve yetmiş yedi oyuna çıkarak yirmi beş gol, on yedi asist yapmıştır, hiç kupa kazanamamıştır. Yani göründüğü üzere P S G tarihinde Neymar daha iyi bir yere sahiptir. Şimdi ise Brezilya milli istatistiklere bakalım. Neymar yüz yirmi bir maçta yetmiş beş gol, elli beş asist yapmıştır ve en büyük başarısı iki bin on üç Konfederasyon Kupası ni kazanması ve iki bin on altıda ise olimpik madalya alması. Ronaldinho ise doksan dört maçta otuz üç gol, yirmi dört asist ile oynamıştır. Kazandığı başarılar ise Dünya Kuboku, Kupa Amerika ve iki bin beş Konfederasyon Kupası. Yani istatistikler eksini iddia etse de Brezilya için en önemli oyuncu Ronaldinho'dur. Barca için Neymar gittikten sonra Avrupa'da kubok kazanamadılar dediysek aynısını Brezilya için de Ronaldinho gittikten sonra bir daha Dünya Kuboku'nda başarı elde edemediler. Yani kısacası istatistikler ve kulüpler üzerinde bırakılan etki ve kupalar Neymar'ın daha iyi olduğu göze çarptırıyor. Peki sizce en iyi sihirbaz hangisi?